Evet, yol çalışmasını geçtik. Bir oturalım. Üçüncü vites, dördüncü vites. Beş dedik. Şu anda rampa, uzun bir rampa, sekiz yüz otuz metre diyor. Yokuş yukarı yani, belki maili göremiyorsunuz ama. Beşinci vites. yüz kırk yüz elli çekişi gayet güzel. İvmelenmesi güzel. Performansı gayet güzel. Arabada tabii biraz da şey var. E, amortisör yay basık biraz. E, jant lastik güzel de yol tutuyor. Ön takımda yeni yapılmış belli ki. Yani şimdi yüz seksenlerde hiç hissettirmiyor bile. Yani yüz kırkla falan gidiyormuş gibi görünüyor. Sadece gidiyor yani yüz seksen, yüz doksan, iki yüz bastıkça gidiyor. Çok da abartmaya gerek yok. Bu, bu yol zaten yüz kırk veriyor. yirmi toleransla yüz altmış. Yani yüz altmışta ara ara basmak gerekiyor. İşte böyle arabalara yolu bulduğunuz zaman. Ha, bastınız bir otuz saniye kadar düşersiniz normal bir devre. O devirde devam edersiniz. Değişken kullanırsanız hem kuralları ihlal etmemiş olursunuz hem de aracı çok fazla yormamış olursunuz. Şimdi bunda şöyle bir şey var. Araca güç ve tork geldiği için buna yakıt ekonomisi de yapacak bu araç. Normalde uzun yolda sekiz yüz dokuz yüz kilometre yapıyorken bin, bin elli, bin yüzlere çıkabilir. Tabi bu arabanın karakteristik durumuna da değişiyor. Sizin kullanımınıza, kullanımınıza göre de değişiyor. Şimdi ben geçen hafta Benim Vectra ile gittim. Ayvalık'a gittim geldim. E, denemek için doldurduğumda depoyu bastım da yeri geldi. Çanakkale Köprüsü'nden Yeni Köprü'den gittim. Otoyol, o, otoyol çok güzel. Orada limit ne gösteriyorsa basabiliyorsunuz. Çünkü toplasanız koskoca otobanda on tane araba var. Ee, orada işte iki yüz yirmiyi gördüm, bastım, çok da bastım ama normal şartlarda değişken de kullandım. seksenle de gittim. yüz yirmi ile de gittim yani normal yollarda, otoban harici. Ortalama aldığımda e, Edremit'e geldiğimde bin, bin kilometreyi geçmiş, sıfırlıyor ya bunlar. Bakın şimdi bine geldiği zaman sıfırlıyor. bin sıfır seksen olmuştu. Yani gitsin dedim dibine kadar, ta lamba yanana kadar dedim. bin yüz yetmiş kilometrede istasyona girdim, adam o dibini çekmesin diye. Ee, bin iki yüz kilometreye gibi bir yol yaptı. Ben de hayret ettim. Hani bin, bin yüzleri çok yapmıştım. Ama bin yüz seksen, bin iki yüze yakın bitene kadar kullandım ama artık şey göz kırpmaya başlayacak ya belli bir yerde, o artık risk diyor. İşte o seviyeye gelene kadar hiçbir yerden mazot almadım. Ondan sonra uyuma amca. Motor daha henüz sekiz bin kilometreydi. Rodajı da yapılmış oldu. Ondan sonra sekiz bini geçtikten sonra zaten beş binde yağını değiştirmiştim. Yapıştırdım. Ondan sonra it gibi gider. Bu arabada anlatmak istediğim işte bu araçların çalışma prensipleri, siz söyleyin adını, pompası, enjektörü, işte beyni, yazılımı, her şeyi, E G R'si, hava vakum sistemleri düzgün çalışıyorsa bin kilometrenin üzerine uzun yolda bir depoyla rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Ha, benim arabam çıkmıyor diyorsanız illa bir yerde bir sorun vardır. Hiçbir sorun yoksa, arıza ışığı da yakmıyorsa, hiçbir arıza kodu da yoksa o zaman üst devirlerde muhakkak debriyajınız kaçırıyordur. O da yaktırır aracı.
Gelelim bu aracımıza. Bu aracımız şu ana kadar birçok farklı devirde kullandık. Ee, gene bir yüz kırk üzeri yol radarı var üstümüzde. yüz yirmi ile geçtik. Değişken kullandık. Her şeyi yaptık. Maşallah hiçbir arıza ışığımız yok. Hiçbir anormal bir durum yok. Arabayı arkadan tutup çeken yok, bırakan yok. Keyifli, güzel. Hatta bakın beşinci viteste burası da tatlı bir rampa. yüz yirmi ile giderken gaza bastığım zaman bak gaza şöyle göstereyim. Bak bas bırak yapıyorum. Resmen beni arkaya bir G kuvveti, tatlı da olsa, abartmayalım da, tatlı da olsa bir arabanın kafasını kaldırıyor, indiriyor bakın. Bu da şu oluyor. Bütün ayarları, her şeyi dört dörtlük olmuş demektir. Kalın sağlıcakla, güle güle kullan kardeşim sen de aracını. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.